Merhaba arkadaşlar, ben ben Kitap dokuz yüz doksan bir'den kanalının Fatih. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım. Bugün bu kitabı tanıtacağım sizlere. Okudum. Şöyle göstereyim. Şöyle okursunuz belki. Jujutsu Kaisen, Tokyo Metropolitan Jujutsu Teknik Koleji. Göz kamaştıran karanlık sıfır. Jujutsu Kaisen sıfır. Gege Akutami'nin yazarı. Yazar. Şöyle göstereyim yazar. Şöyle. İçindekiler. Ay içindekiler diyorum, yazarları falan. Olmuyor. Gözükmüyor zaten. Şöyle gözüküyor. Şöyle. Böyle de içindekiler var burada. Ben size okuyayım. Bölüm Lanetli Çocuk bir bölüncü bölüm. Bölüm Kapkara. Üçüncü bölüm Güçsüz Ceza. Son bölüm Göz Kamaştıran Karanlık diye bir içindekiler var. Şöyle kitap. Şöyle. Hepsini göstermeyeceğim. Bazı yerlerini göstereceğim sizlere. Bir dakika. Hemen. Bir de son yere göstereyim şöyle. Şöyle anime tarzı kitap. Pardon. Şöyle canavarlar var. Lanetli canavarlar var. Böyle bir dakika. Sonunda göstereceğim. Bir daha. Şöyle sonu sonu son en <clears throat> sonda söz var. Son söz. Şöyle. Burada bir tane şöyle bir şey var. Balık gibi bir şey var. Evet. Çıkamadık ya. Geldim. Yuto, Yuuta Okkotsu infaz edilmek istenen bir lise öğrencisidir. Onun lanetleyen intikamcı ruhu Rika yüzünden acı çekmektedir. Lanet kovma teknikleri öğretildiği Jujutsu Koleji'nde öğretmen Satoru Gojo Aksu Transfer öğrencisi olarak okula alıp alır. Jujutsu Kaisen'in ön cildi perde açıldı diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.